Günaydın. Kampımızı çadırın içinde açıyoruz. Oh. Ekip uyanamadı. Daha kahvaltı yapılacak. 3 saat çadır kurmaya uğraştı. Şimdi de kalkmayı bilmiyor.
43.80.
Günaydın.
Hi guys bro.
Tamam. Apo.
Ama iyi mi böyle?
Ne yapıyorsun lan?
Apocum şimdi az da şey peynir baba.
Zeytin koy.
Of.
Adamlar tırmandı.
Sandviçimiz. Karagöl'e tırmanmaya başladık.
Ama saat 9.
Saat 9.
Sen olmamışsın.
Beyler kaç dakika oldu?
Hiç bilmiyorum.
Bakalım.
Ama çok dakikamız oldu.
Bakıyorum. 10 dakikada çıkmışız.
Evet.
Gelmeyin abi buraya, gelmeyin. Çok zor.
Gelmiyor.
9:11 evet.
Gelmeyin diyor ikinci gelişi.
10 dakikada çıkmışız. 10 dakika.
Mutluluk arkasından koşarak yakalayacağınız bir hedef değil. Mutluluk o anda sizin yaratacağınız bir ruh halidir.
El alem ne der diye yapmak istediklerimi yapamadım.
<laughs> Bir gölge bulduk. Bu yol bitmiyor. 2450 metre. Beyler ne oldu ya?
Buraya çıktık mı 2600'ü geçecek. Rakam mı? Sonra kaçtır lan? 3000'in üstü.
Pilot Tepe.
Sonunda geldik.
Lan bu. Tezgah lan bu. Bir de bakın.
Operasyon çekiyorlar bize. Ana kameraya da bakıyor oğlum bu çok tatlı ya.
Da bak ağzında da.
Ben çok iyi.
Gelip kameranın önünden yiyor ya.
Çok iyi oldu lan. Bilmiyorum. Sen abi buraya iki kere inip çıkmış adamsın sen. Yani yaparsın. Böyle olsun ha.
Karagöl'e geldik. Kampımızı kurduk. Şimdi bir 600-700 metre tırmanıp
Yok oğlum bir şey olmaz, yürü yürü.
Alagöl'e çıkacağız inşallah. Umudumuzu yitirmiyoruz. Beyler gitmesek mi ya?
Çıkamam diyor, karşısında umudu.
Bugün gitmesek mi ya? Hazırlandınız ama.
Ahmet ayakkabısını bir çıkarırsa giymez geri.
Rakım kaç?
2641.
Bayağı tırmandık.
Sonra bana da gönderiyor. Ayarla. Bana da biraz.
Muhteşem ya. Of.
Buz gibi o.
Oh.
Çok iyi lan. Şuradan kendim. İnternet niye çek?
Şu boğazdan yukarı çıkacağız. 2700 rakım. Alagöl kaçtı?
Alagöl 3000.
3200 rakıma çıkabilirsek inşallah. Hava kapalı. Gök gürlüyor.
Belki gölün olduğu yer.
Peki 3000 var.
800 metre gelmiş.
Karagöl ayaklarımızın altında.
6'da biri gitti kanka.
800 metre tırmanmışız.
Geriye kaldı.
Evet arkadaşlar.
6'da biri gitti. 6 kilometrenin 1 kilometresini yürüdük.
6'da biri gitti. Lan 6 kilometre ne? Nereye gidiyorsunuz siz?
Geri gitmememiz lazım. Arkadaşlar diyor ki geri mi gitsek?
Alagöl.
Alagöl kaç?
Burada 6.
3200.
Hayır, kaç kilometre?
6 kilometre.
6.
Ondan önceki göl?
4 kilometre.
Tamam, 4'e giderim, 6'ya gitmem ben.
Oraya giden oraya zaten gider.
Yani dörde giden 2 kilometreyi de gider kardeşim.
Yok.
Kilometre gittik.
Siz Alagöl'de yüzün o zaman.
Evet, kaldı 6 kilometre.
Geriye 3 nal bir de at kaldı yani.
Aynen.
Şu zirveye de ulaşırsak sonrasını merak ediyorum. Yağmur çiseliyor. İnşallah yağmaz. Açık gösteriyordu ama.
Nere?
Yağmur başladı ama adamın üstünde. <laughs> Tişört, şort. Yani geçen sene tecrübe ettim bu olayı. Hala niye şortla tişörtle geliyorsun? Bak adama. Ceketi, ne bileyim adamın ceketi, her şeyi var.
Uzun pantolon.
Benim şeyim, ceketim, montum. Konya Ovası. Aşağıda Karagöl.
10 yol amına koyayım, 10 yol.
Yine Fatih bizi bir yere tırmandırıyor.
Vallahi.
Vikilok'ta Vikilok diyor.
Fatih.
Orası şimdi ne köyüydü?
Of. Bu ne lan?
Sen ne yapıyorsun orada? Kardeşim yürüyüşe mi çıktın? Sabah sporu bu hal ne lan?
Kötü olması daha bir zevk.
Yağmur başladı. Yağmur iyi tuttu.
Gelen girdi, yapacak bir şey yok.
Bizim şortli <laughs> beklemiyordu tabii yağmuru. Şu karşı dağa çıkmayacağız dedi.
Şuraya.
Karşı dağın yamacından diğer yüze gideceğiz.
<laughs> O şu kenarda. Kenardan yürüyerek gideceğiz.
Emre'yi kandırdı, ikna etti. Ha, orada bir kar gördüm. Bir kar molası.
Gördüm haydım.
2850 metrenin altından Çinili Göl. Şu dağlarda kar olmak ister miydin Fatih?
Şey yapıyor. Kapatıyorum veriyi konumu.
Heh.
Duruyor orada. Sonra açınca güncelliyor. Gittiğin yer.
Anladım.
Yani o yüzden.
2900 küsür rakım. Şu
Şu aşağıda 900.
vadiden ileriye doğru gidip tepeyi aşıp
Şu oraya varacağız. Oradan arkaya gideceğiz.
arkaya gidince bizim bir tane Konyalı var.
Zaten göl orada.
Konya Ovası'nı görünce dayanamadı. Dedi ben geri gideceğim oradan aşağıya. <laughs> Evimi özledim ben dedi. Muhteşem ya. Çok güzel ya. Uf.
Ne de görüyoruz öyle mi?
Abi şu dağların manzarası çok iyi ya.
1908.
Ihtı bir yer bulduk. Dağa tırmanan dağcıların kamp yaptığı güzel bir yer. Hadi beyler. Kalkın. Burayı da çıkarsak mutlu son diye umuyoruz. Muhteşem manzara. Çıkıyoruz, bir dağ daha çıkıyor karşımıza. Herhalde bizim sonumuz bura. Bu aşağıda göl yoksa bırakıyoruz. İnşallah göldür aşağısı. Umutluyum. Hadi. Umutsuz vaka. Hüsranla sonuçlandı.
Aynen öyle. Yine Çinli gördük.
Fatih dedi 4 kilometre çıkarsak göldeyiz dedi.
4 kilometre.
<laughs> 4 kilometre geldik, tırmandık.
Ama şuradan
Ama diyor şu tepeyi de tırmanmamız lazım.
Abi tepe artık.
Tepenin ardı daha bitmez abi, bitmez, gidilmez.
bir ağrı
Neyse gelmişken bari 3100 rakımın keyfini çıkaralım.
Ama şöyle olsa düşünebilirdik.
zirve yaptık işte.
Eğer bir çadırımız olsa şuraya koysak beklerdik bir gün atardık.
Aa, çadır gel. Çadır. Aynen bir gün burada konaklasan yine.
Ama yani
Beyler ne bekliyorsunuz burada ya? Manzaranız mı yoksa çok güzel? İşte <laughs> şu dağı aşabilselerdi. <laughs> Göl varmış. Uyduruyorlar yine. Şimdi de diyorlar şu dağa tırmanacağım. Orada mağara var. Mağarada altın varmış işte. Emre bir şeyler uydurdu.
Şimdi mağarada altın var.
Konya'dan haber gelmiş.
Doğru. Bu defineci arkadaşlar özellikle dikkat etsin. Bu da yay.
Yayalım mı bu bilgiyi? Tamam.
Yalnız mağaranın iç başında engerek yılanı bekliyor. Yani sonuçta ne katlanırsınız artık, ne yaparsınız bilmiyorum.
Şey mi? Konya engerek mi?
Engerek yılanı farklı bir engel. O ikisi farklı birbirinden.
Yok var.
O ne yapıyor yine orada? Dönüşe geçtik. Rüzgar çok şiddetli. İnşallah hasta olmayız. Aa, burada da bir kar çukuru var. Buraya düşen.
Abi bu da şey ha. Şşş, dikkat edin bak ha.
Oha, oha.
Abi çok sıkıntı.
Oha. Büyük bir delik bulduk. Ucu bucağı yok. Çok büyük, çok derin.
Yok gidiyor abi, yok ucu yok.
Yani biri düşse Allah korusun kurtuluşu falan yok.
Yavaş yavaş hani yükselince sorun olmuyor.
Aynen, aynen, aynen. Bak şu karşıdaki patika yoldan yürürken de güzeldi.
Tırmanmak sıkıntı.
Hiç yorulmadık.
Aynen.
Ama yükümüz ağır olunca sabah o bizi biraz yordu.
Evet o da. Bir de sabah çok yorulduk evet.
Sabahtan da yorulduk.
Şuranın arkası da Çinili Göl. Orada da güzel bir manzaramız var. Aha, buldum. <laughs> Kar. Karla pekmez yapacağız inşallah.
Baksana hemen geri döndüm. Dur bakayım. Karlı pekmez. Karda pekmez. Pekmezli kar.
Yeter.
Bitmiyor ki yol yani.
Çadırın orada mahalle olur.
Bitmiyor.
Değil.
Ayağınızı burkmayın, dikkat edin ha.
Öyle düzlük de yok.
Kardeş tepeye çıktım. Babam şey diyor, bayağı bir düzlük gidiyor diyor.
Ha o depoya çıkınca gidiyor.
He.
Ama orası 1-1,5 kilometre.
Ya olsun, orası bizi bayağı bir dinlendirdi.
Ya 5 kilometre, ben sana 5 kilometresi git.
Orası bizi bayağı bir dinlendirdi abi.
Hatta yolun sonu kötü, araba da çıkmaz.
Kardeş.
Orada da 1 saat niye yürüme mesafesi var.
Saat 4:40.
Haydi.
Macera son buldu. Dönüşe geçtik.
Biz gidiyoruz.
Hadi güle güle. Yine bir kapalı hava. Bu bizim kaderimiz ya.
Öyle yerlerde sadece girişte mi alıyor yok?
Yoğun.
Balatalar.
<laughs> Balatalar ısındı.
Şimdi açılış konuşması kim yapar?
Keseceğiz zaten.
Bir kamp videomuzun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
All the words that leave my tongue.